Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimina amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üçüncü dönem kitaplarımızdan olan İmla kitabımızın ikinci cildinin son dersindeyiz. Bu altıncı dersimizde, yani son dersimizde sizlerle birlikte üç tane metin alacağız. Üniversitede okuyan kardeşlerimiz muhtemelen bu metinlerden sınava girecekler. Öğretmenleri bunları kendilerine yavaş yavaş okuyacak. Onlar da bunları doğru şekilde yazmaya çalışacak. Mesela burada el edebu. El edebu derken bu hemze niçin böyle geldi? Bunu biz bu zamana kadar işlediğimiz derslerde öğrendik. İşte bunları aslında öğretmenin okumasıyla tatbik edecekler ve defterlerine yazacaklar. Veya burada niye hemze elifin üzerine geldi, burada altına geldi veya sondayken niçin bu şekilde geldi? Bunları bu zamana kadar öğrendik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bunları çevireceğiz, tercüme edeceğiz ve bu metinlerde neler geçtiğini öğreneceğiz. Bunu bu şekilde yapmamın nedeni siz bu kelimeleri de ezberleyin. Mesela defterinize el edebu, defter diyelim şu şekilde ya, el edebu yazın, buraya edep yazın. Biz bu kelimeyi eğer öğrenirsek hemzenin nerede olduğuna daha da aşina oluruz. Ama biz bir kelimeyi ilk defa duyarsak o zaman alta mı yazacağız, üste mi yazacağız? Hata yapabiliriz güzel kardeşlerim. Şimdi bu metnimizi dinleyelim. Dinledikten sonra da tercümemizi yapalım. Başlığımız el edebu, edep. Edebin ne olduğunu zaten biz biliyoruz çünkü Türkçeleşmiş bir kelimedir.
الأدب كلمة جامعة لمحاسن الأفعال وأحاسن الأقوال، وهو أكرم الخصال وأرفع الأحساب، به يحصل المرء على الرغائب الجليلة، ويتوصل به إلى نجاح المقاصد الجميلة. يرفع العبد المملوك إلى المراتب العالية، ويجلسه في مجالس الملوك. لكل شيء زينة في الورى، وزينة المرء تمام الأدب. قد يشرف المرء بآدابه فينا وإن كان وضيع الحسب. روي أن رجلا قال لبعض العقلاء وقد كان لا يحب زينة ثيابه: ما لك لا تحمل الملبوس، وإن زينة الثياب تدل على حسن العقل. فقال له العاقل: ما صدقت، إنما يرفع المرء أدبه وعقله.
لا حيلته ولا حلته. قاتل الله امرأ يرضى أن ترفعه هيئته وجماله.
El edebu, edep, kelimetun, bir kelimedir. Nasıl bir kelime? Camiatun, cem'eden, toplayan bir kelimedir. Neleri toplayan? Limehasinil ef'ali, güzel fiilleri ve ehasinil ekvali ve güzel kavilleri toplayan cami' bir kelimedir. Ve huve ekremul hisali, o hasletlerin yani huyların, özelliklerin en keremidir. Ve erfa'ul ehsabi, hasep soy, hatta Türkçe'de hasep eskiden kullanılırdı ama şimdi kullanılmıyor. Soyların en yükseği, en yücesidir. Bihi, onunla yahsulul mer'u, kişiyi elde eder. Aler ragaibil celileti, yani bununla, bu edeple kişi o rağbet edilen, arzu edilen şeyleri ne yapar? Elde eder. Ve yetevassalu bihi, ve onunla ulaşır. Neye ulaşır? İlâ necahil makasidil cemileti, güzel maksatların başarısına edeple ulaşır. Yerfa'ul abdel memluke, o mülk edinilmiş köleyi yükseltir. Nereye yükseltir? İlel meratibil aliye, yüksek mertebelere, rütbelere yükseltir. Ve yücellisuhu, ve onu oturtturur. Fi mecalisil muluki, kralların meclislerinde oturtturur. Biz eskiden birçok kölenin İslam'a girmeden önce köle olduğunu ve sonrasında bu İslam edebiyle birlikte padişahların, kralların meclislerinde oturduğunu gördük güzel kardeşlerim. Şimdi bir beyt alacağız sizlerle birlikte. لِكُلِّ şeyin zinetun fil vera ve zinetul mer'i temamul edebi. Her şeyin bir zineti vardır ve kişinin zineti de edebinin tamam olmasıdır. Yani edepli olmasıdır. Kad yeşruful mer'u bi adabihi fina. Kişi aramızda, yani bizimle edebiyle şereflenebilir. Ve inkâne, olsa bile vadi'al hasebi. Vadi'al haseb güzel kardeşlerim, düşük bir soydan olsa bile kişi bizim aramızda edebiyle ne olur? Şereflenebilir, değerlenebilir. Ruviye enne raculen, rivayet edildi. Bir adam kâle dedi, li ba'dil ukalâi, bazı akillere dedi, yani bilginlere dedi. Ve kad kâne lâ yuhibbu zinete thiyabihi. O neydi güzel kardeşlerim? Elbisenin zinetini sevmiyordu. Dedi ki mâleke, senin neyin var? La tahmilul melbus ve inne zinete thiyabi tedullu ala husnil akli. Sen dedi elbiseyi niçin hamletmiyorsun? Çünkü elbisenin zineti neye delalet eder? Tedullu ala husnil akli, aklın hüsnüne delalet eder. Fekale lehul akil, burası yanlış olmuş. İki nokta burada olacaktı. Ma sadakte, doğru söylemedin. İnnemâ yerfa'ul mer'e, kişiyi yücelten nedir? Edebuhu, edebidir. Ve akluhu, ve aklıdır. La hiletuhu ve la hulletuhu. Hulle güzel kardeşlerim, kılık kıyafet, Hile de aslında Türkçe'ye de geçmiş hile, kişinin hile yapması veya bunu gösteriş olarak da yorumlayabiliriz. Kişinin kılık kıyafetinin gösterişi veya onu güzel göstermesi veya üzerindeki kılık kıyafetleri değildir kişiyi yücelten. Kişiyi yücelten onun edebi ve aklıdır. Ve devamında katelallahu imra'an yarda en terfa'uhu heyetuhu ve cemaluhu. Allah heyetiyle yani görünüşüyle ve cemaluhu ve güzelliğiyle yücelmeye razı olan, yücelmeyi isteyen bir adama lanet etsin dedi o akil kimse. Şimdi sizlerle birlikte ikinci metnimizi okuyacağız güzel kardeşlerim. Kimi kardeş edinmeliyiz? Kardeş edineceğimiz kişilerin nasıl olması gerekir?
ينبغي للإنسان ألا يتخذ من إخوانه إلا من اختبر شؤونه قبل إخائه وكشف عن أخلاقه قبل اصطفائه، فمن وجده محمود الطبائع مرضي الأفعال محبا للخير آمرا به كارها للسوء والشر نائيا عنه حافظا لعهده ذاكرا لوده، اصطفاه وآخاه ورافقه. وليحذر المرء مصاحبة أولي الشر ومؤاخاة اللئام، فإن مودة الدنيء ذي الشر واللئيم تكثر الأعداء وتفسد الأخلاق، وبئست المودة مودة تجلب عداوة وتورث ذما. فالعاقل يجب عليه أن يصطفي من الإخوان ذا الدين والحسب والرأي والأدب، فإنه خير مساعد له على نوائب الدهر وخير معين على قضاء حوائجه.
Biz birini kardeş edinirken onun nasıl olduğuna dikkat ediyor muyuz? Aslında etmemiz gerekiyor. İşte burada o metni okuyacağız güzel kardeşlerim. Yenbaghi gerekir, lil insani insana gerekir, en la yettehize edinmemesi gerekir. Min ihvanihi kardeşlerini, illa ancak men ihtebara şuunehu kable ihaihi işlerini denemeden, ihtibar etmeden, sınamadan kardeş olarak o kardeşlerini seçmemesi kişinin gerekir. Yani bir kişiyi ilk önce deneyeceğiz. Onun yaptığı işlere bakacağız. Sonra diyeceğiz ki bu bize kardeş olabilir mi, olamaz mı? Eğer olabilirse onu kardeş edineceğiz. Olmazsa onu kardeş edinmeyeceğiz. Ve keşefe an ahlakihi kable istifaihi. Onu seçmeden önce ne yapması gerekir? Onun ahlakını keşfetmesi gerekir. Femen vecedehu, kim onu bulursa mahmudat tabai', Et-tebâi' güzel kardeşlerim huylar demektir. Güzel huylu bulursa, mardiyel ef'ali ve fiillerinden de yani davranışlarında hoşnut bulursa, muhibben lil hayri, hayrı, iyiliği seven olarak bulursa, amiran bihi ve bunu da emreden, kârihen lissûi ve şerri ve kötülüğü ve şerri de kerih gören, ondan hoşlanmayan, naiyen anhu ondan yüz çeviren, hafizan li ahdihi söz verdiği zaman vermiş olduğu o ahdini, sözünü muhafaza eden, zâkiran li vuddihi ve sevdiğinde zikreden, hatırlayan böyle birini bulursa, bu zamana kadar saymış olduğu bu özelliklerde birini, istafahu onu ne yapacak? Onu seçecek, onu seçmeli. Ve ahahu ve onunla kardeş edinmeli ve rafekahu ve onunla refik olmalı yani yoldaş olmalı. Vel yahzar sakınsın, el mer'u kişi sakınsın, musahabetu ulişşerri şerlilerin arkadaşlığından kişi sakınsın ve muahatil li'ami. El-li'am güzel kardeşlerim düşük, bayağı, alçak anlamlarına gelir. Böyle düşüklerle kardeşlikten kişi sakınsın. Fe inne meveddeted deni'i çünkü düşüklerin sevgisi yani onları sevmemiz, zişşerri şer sahibi düşükleri sevmek, velleimi bu da aynı anlamdadır. Tukthirul a'da'e düşmanları ne yapar? Çoğaltır ve tufsidul ahlaka ahlakı fesada uğratır. Ve bi'setil meveddetu ne kötü sevgidir. Meveddeten teclibu adaveten ve turithu zemmen düşmanlığı celbeden yani düşmanlık getiren ve zemmi yani kötülüğü turithu miras bırakan sevgi ne kötü bir sevgidir. Fel akilu akıllı kimse yecibu aleyhi onun ne yapması gerekir? En yastafiye seçmesi gerekir. Minel ihvani o kardeşlerinden kimi seçmesi lazım? Veddini biz ne diyoruz buna? Muhafazakar diyoruz. Dini bütün diyoruz. Öyle kimseyi arkadaş veya kardeş seçmesi gerekir. Vel hasebi ve soylu olması lazım. Ve ra'yi vel edebi fikir ve ahlak sahibi kimseleri bizim kardeş seçmemiz lazım. Fe innehu ve o hayru musaidin lehu ona yardımcıların en hayırlısıdır. Neye karşı yardımcıların? Ala nevaibid dehri. Dehir zaman demektir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Dehre sövmeyin yani zamana sövmeyin. Zamanın nevaibine. Nevaib güzel kardeşlerim naibe kelimesinin çoğuludur. Felaket veya afet anlamına gelir. Zamanın felaketlerine, afetlerine karşı onun yardımcılarının en hayırlısıdır. Ve hayru mu'inin ala kadai havaicihi. Hacetlerini yani ihtiyaçlarını kada etmede yani çözmede yardımcılarının en hayırlısıdır. Bu şekilde kimi kardeş edineceğimizi de öğrenmiş olduk.
güzel kardeşlerim. Şimdi son metnimize geçiyoruz. Bu da güzel ahlak. Güzel ahlak nedir güzel kardeşlerim? Gelin beraber okuyalım.
حسن الخلق أن يكون المرء لين الجانب، طلق الوجه، قليل النفور، طيب الكلمة، تدوم بين الناس محبته، وتتأكد مودته، وتقال عثرته، وتهون زلته، وتغتفر ذنوبه، وتستر عيوبه. فإذا حسنت أخلاق الإنسان كثر مصافوه وقل معادوه، وتسهلت إليه الصعاب، ولانت له الأفئدة الغضاب. ومن ساءت أخلاقه ضاقت أرزاقه، والناس منه في شؤم وبلاء، وهو من نفسه في عناء. وأما من ألان للخلق جانبه، واحتمل صاحبه، ولطفت معاشرته، وحسنت محادثته، مال إليه الخلق واتسع له الرزق، وهو من نفسه في راحة، والناس منه في سلامة، وأدرك المطلوب، ونال كل أمر محبوب.
Güzel ahlak en yekûnel mer'u kişinin olmasıdır. Ne olmasıdır? Leyyinel canibi. Leyyinul canib kolay, uysal, hani zor bir karakter değil de kolay bir karakter olmasıdır. Talkal vecihi güler yüzlü olmasıdır. Kalilen nufuri az nefretli olmasıdır. Tayyibel kelimeti güzel kelimeli, yani konuştuğu zaman güzel konuşan birisi olmasıdır. Tedumu beynen nasi muhabbetuhu. Eğer bu şekilde olursa ne olur? İnsanlar arasındaki muhabbeti yani sevgisi tedumu devam eder. Ve teteekkedu meveddetuhu. Onun meveddesi yani sevgisi teekküt etsin, pekişsin, kesinleşsin. Ve tuqalu asratuhu. Tukal güzel kardeşlerim ikaleden gelir. Yani giderilsin. Neyi giderilsin? Asre biz ne diyoruz? Gaf yaptı veya pot kırdı. Öyle durumlarda onun o yanlışı, gafı giderilsin. Ve tehunu zelletuhu. Zelle de küçük hata demektir. Onlar da önemsenmesin. Ve tuğteferu zunubuhu ve onun yanlışları da affedilsin. Ve tusteru uyubuhu ve ayıpları da setrolunsun. Bunların olabilmesi için ne olması lazım? Güzel ahlaklı, güler yüzlü, az nefret eden, güzel konuşan, kolay, zor bir kimse olmaması lazım. Fe izâ hasunet, eğer hüsn olursa, güzel olursa, ahlakul insani, insanın ahlakı, kesura musafuhu, onun dostları çoğalır ve kalle muaduhu, düşmanları azalır ve tesehhelet ve ona kolaylaşır. Suhulet de zaten buradan gelir. Es-si'abu, zorluklar ona kolaylaşır. Ve lanet ve yumuşar.
Lehu ona karşı yumuşar. El ef'idatul gıdabi kızgın gönüller, kızgın kalpler ona karşı yumuşar. Ne zaman? Kişinin ahlakı güzel olursa. Ve men sa'et ahlakuhu ve kimin ahlakı da kötü olursa zâkat erzakuhu onun rızkı daralır. Ve nâsu ve insanlar minhu ondan fi şu'min ve belâin kötülük ve belada olur. Ve huve min nefsihi fi anâin kendisi de o kederde, o meşakkatte, sıkıntıda olur. Ve emme ama bir de men kim elâne lil halqi canibehu başkalarına karşı, halktan kasıt güzel kardeşlerim insanlar anlamında. O insanlara güzel davranırsa, yumuşak olursa, vahtemele sahibehu ve sahibine, arkadaşına da tahammül eder, katlanırsa, ve latufet muaşeratuhu ve onunla muaşeresi yani geçinmesi güzel olursa, yani onunla güzel geçinirse, ve hasunet muhadefetuhu onunla güzel sohbet ederse, mâle meyleder, ileyhil halku insanlar ona meyleder, vettesa'a lehur rizku onun rızkı ittisa eder yani genişler, ve huve min nefsihi fi rahatin ve o kendisi de rahatta olur, ve nâsu minhu fi selametin ve insanlar da ondan selamette olur. Ve edrakel matlube matlub olanı, talep edileni idrak eder. Ve nâle kulle emrin mahbubu. Nâle demek kazanır, nasiplenir anlamına gelir. Mahbub olan her işi de nasiplenir. Yani mahbubtan kasıt sevilen her işte de nasiplenir. Bu şekilde güzel kardeşlerim üç tane metnimizi okumuş bulunmaktayız. Bu metinleri okumamızın sebebi sizin Arapçanızı geliştirmemiz. Ama siz bu derslerin başına koyduğumuz o bir, bir buçuk dakikalık bu metnin okumasını dinleyin ama metne bakmadan defterinize yazmaya çalışın. Bakın bakalım doğru yazabiliyor musunuz, yazamıyor musunuz? Ve bu şekilde de sizlerle birlikte bir kitabımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki kitaplarda ve derslerimizde görüşmek üzere. Dualarınızda bizleri unutmayın. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.